Ama biraz daha hani macera heveslisiyim. Değişik şeyler e, yapmayı seviyorum. İşte bir tekne yaptım, el yapımı. Şu anda şimdi geldim, Asiye bırakıp direkt şeye yolculuk yapacağım.
Bu e, salı peki neyle yaptın?
Vallahi fıçıyla, fıçı hani tekne devrilir diye düşündüm. Asi çalkalanıyor diye. Ama fıçılar devrilmez. Sürekli hani su yüzeyinde kalır. Bu şekilde indireceğim Asiye. Allah izin verirse bineceğim, gideceğim. Akıntıya bırakacağım. Binip gideceğim.
Kaç gün yaptın abi peki?
Vallahi ben aslında hayalimde dört beş senedir düşünüyorum.
Hı.
Ama şimdi bu seneye kısmet oldu. İnşallah her şey yolunda gider.
Peki hangi malzemeleri kullandın abi?
Atık malzeme, bir de artı şey, ahşaplarla etrafını birbirlerine tutturdum iyice. Ee, sağlam ol- olduğunu düşünüyorum. Yani kesinlikle batmayacağını düşünüyorum ve çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Peki kaç gün yaptın bu salı abi?
Valla on gün.
on gün sürdü.
Eşin ve çocukları ne dedi abi?
Vallahi söz ettim bir kere ama pek hoş karşılamadılar, çekindiler. Ben de dedim boş ver, ben heyecanımı yaşayacağım.
Heyecanlı mısın şu an abi?
Heyecanlıyım. <laughs> Çok.
Tamam abi.
Hadi. İner iner düşer aşağıya.
Yavaş.
Geleyim mi?
Yani fena olmaz aslında.
Abi. İş yerinin sahibisiniz.
Yok yok benim.
Oradan
Hadi bilseydin lan.
Eyvallah.
Bir.
Hadi hadi abi. Nerede bu aracı?
Süper süper. A, asi kurallarına muhalefet.
Eyvallah. Yoruldun mu Ali?